Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi tabağın içinde ne çıkarsa oyunu oynayacağız. Ee, iki tane tabağın içine farklı farklı bir şeyler bırakıp e, çocuklara hangisi denk gelirse onu ekleyeceğiz. Tabii sevdikleri de var, sevmedikleri de var. Bakalım kim daha şanslı bu konuda. Şimdi e, seçme sırası Çınar'dan başlayalım. Küçükten başlasın. Çınar, başta hangisini seçeceksin? E, tamam. Diğeri de Umut'a kalmış oluyor. Açın bakalım şansınıza ne çıkarsa. Limon ve patates.
E yine de yine de
Hadi yiyin bakayım, tadına bakın bir. Az da olsa tadına bakacaksınız çünkü. Nasıl Umut, tadını beğendin mi? <laughs> Tan sana yeter mi? Tamam oğlum. Şimdi gözlerinizi kapattınız. İkinci tabağı seçiyoruz. Gözünüzü açın bakayım, ben yerleştirdim. Hangi tabağı? Hayır, şimdi abin seçecek. Abin de sıra sırayla gidiyoruz çünkü. Umut seçebilirsin oğlum. Hangi tabağı seçiyorsun ona göre.
Ben
Şansına ne çıkarsa onu yiyeceksin.
bu tabağı seçiyorum.
Tamam. Çınar sen.
Sana da
Ama ne çıkarsa herkes onu yemek zorunda, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir, iki, üç tabakları açalım. <laughs> Umut, Umut üzümden nefret eder, kuru üzümden ve kuru üzüm Umut'a çıktı. Çınar zeytini çok sever. Zeytin de Çınar'a çıktı.
Zeytin bile olsa iyiydi.
Hayır Umut, onu yemek zorundasın. Ye onu, ye, hepsini at ağzına. O bir tane at ağzına komple. Çınar bitirdi bile zeytinini. Umut hadi sen de ye. Evet. Tamam. Şimdi üçüncü tabağımıza geçiyoruz sıra. Gözlerinizi kapatın. Kapatın gözlerinizi. Evet, yerleştirdim şimdi. Gözlerinizi açabilirsiniz. İki tane tabağa farklı yiyecekler yerleştirdim. Hangisi çıkarsa onu yemek zorundasınız.
Şimdi Çınar seçiyor.
Çınar hangisini seçiyorsun oğlum? Tamam, o tabağı al önüne. Umut da kendi tabağın önüne çeksin. Ne hissediyorsunuz? İçinde ne var sizce?
Bence bunun içinde kaşar var.
Kaşar mı var? Nasıl anladın?
Çünkü onu <laughs> boş ver.
Nasıl anladın?
Hadi açalım.
Hissim. His,
Hissin.
Hadi açalım.
hissediyorum.
Tamam. Çınar hadi açın bakalım içinde ne çıkacak. Evet Umut. Kaşar çıktı. Dediğin gibi. Afiyet olsun size. Yarasın kuzucuklarıma. Umut yemek zorundasın biliyorsun değil mi? Hadi yiyin bakayım. Oo, lezzetli. Çok güzelmiş değil mi? Hadi afiyet olsun. Şimdi üçüncü tabağımıza geçeceğiz biz. Evet, şimdi üçüncü tabak için gözlerinizi kapattınız, açabilirsiniz. Ben tabakları değiştirdim. Çınar, Çınar uyudun mu sen?
Evet.
<laughs> Uyudun mu? Uykuya daldı Çınar beklerken. Evet şimdi e, sıra kimdeydi seçme sırası? Umut, Umut sendeydi.
Ben de.
Hangi tabağı seçiyorsun oğlum?
Bunu seçeyim.
Tamam. Çınar sen hangisini seçiyorsun? Sizce içinde ne var?
Ben bir şey hissedemiyorum.
Hissedemiyor musun? Çınar sence içinde ne var? Bilmiyor musun? Ne çıksın istersin?
Ee,
Ne çıksın istersin?
Şundan.
Jelibon ben de.
Jelibon çıksın istersin. Bakalım jelibon çıkacak mı? Bir, iki, üç açın. Biri tatlı, biri tuzlu krakerler. Hangisi? Tuzlu Umut'a çıktı, tatlı olanı Çınar'a çıktı. Afiyet olsun kuzucuklarıma.
Açsam.
Beğenmedin mi tadını?
Sevmiyorum ben sade şeyleri.
Sevmiyor musun?
Sade şeyleri sevmiyorum.
Zeytinli.
Sade şeyleri sevmiyor. Seninki zeytinli mi?
Zeytinli.
Afiyet olsun o zaman. O zaman ne yapıyoruz? Dördüncü tabağa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü tabağımıza geldik. Dördüncü tabağı da eklemiş oldum. Gözlerinizi açabilirsiniz.
Uyudun mu?
Çınar. Çınar yine uykuya daldı. Ben yerleştirirken Çınar uykuya daldı. Çınar. Hadi bakalım. Bu sefer sıra kimde seçme sırası?
Çınar'da.
Çınar'da. Çınar hangisini seçiyorsun oğlum? Tamam, onu önüne doğru çek. Tamam, sıra sende. Ne hissediyorsunuz içinde?
Ben yine hiçbir şey hissedemiyorum.
Hiçbir şey hissedemiyor musun?
Ben de.
Ne olacağını bulamıyorum.
Tamam, başlıyoruz.
Ben buldum.
Buldun mu?
Bundan.
Bundan mı? Hadi bakalım.
Bence de.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Sarımsak ve jelibon çıktı.
Sarımsak.
Çınar hemen ağzına attı. Umut da jelibonu, Umut da sarımsağı suyla beraber içecek. Afiyet olsun Umut, şifa niyetine. Çınar'ın çok hoşuna gitti bu jelibonlar. Bence biz Umut'a da jelibon verelim mi? Verelim, ağzı tatlansın o sarımsaktan sonra. Neyse, şifa niyetine, oyun içinde olsa şifa niyetine sarımsağı içmiş oldun. Evet, başka? Ne yapalım? Ekleyelim mi birazcık daha?
Evet.
Çünkü burada bunlar kalmış.
Evet mi?
Hem de burada bunlar kaldı. Hem de orası.
Tamam, şimdi beşinci tabağımıza geçiyoruz. Kapatın gözlerinizi. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci tabağımız da hazır. Hangisini seçiyoruz Çınar? Hadi oğlum. Sıra seçme sırası kimde?
Ben de.
Umut'ta. Umut hadi hangisini açabilirsin? Evet Umut, hangisini seçiyorsun?
Bunu.
Çınar sen de onu alıyorsun. Ve başlıyoruz. Elma ve portakal çıktı. Afiyet olsun. Şifa niyetine yiyin. Beğendiniz mi oyunumuzu?
Evet.
Umut çok şey yediği için herhalde tıkandı Umut. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Baba.
Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere başka bir videoda.